IŞİD'i Kur'an'a çağırıyorsunuz. Hadisler olmasa bile bu ayetleri kullanıyor diyorlar. E, ayeti yanlış kullanıyor. Açıkladım mı konu bitiyor. Meleklere hitap ediyor. Siz gidip milletin kafasını kesin demiyor ki oradaki ayet. Hristiyanlar ehli kitabın konumu da açık. Yani bir ayeti diğer ayette ortadan kaldıramazsın. Yani ayetlerin hepsi ayrı ayrı anlamı.
Evet.
Savaş olduğunda size saldırdıklarında kendinizi, siz kendinizi koruyun diyor. Ama onun dışında insanlara baskı yapmayın. Dinde zorlamayın diyor.
Evet.
E sen bu ayetlerin tamamını yok hükmünde görüyorsun. Bizim söylediğimiz ayetleri esas almayıp da buradaki e, savunma savaşına ait ayetleri anlatırlarsa olmaz.
Evet.
Mühim olan dinsize, ateiste, Hristiyana, Musevi'ye baskı var mı yok mu?
Evet.
E yok. Zorla dine sokma var mı? Yok. Allah'ın hükmünü yapmadığında bir cezalandırma var mı? Yok.
Evet.
Bundan ilgili çok fazla ayet var mı? Var. E konu bitmiş.
İnşallah.
E o zaman ne alaka? Nereden nereye bağlantı kuruyoruz?
Allah bir ayette şöyle buyuruyor hocam inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Size savaş açana karşı savaşma izni verildi.
Bak size savaş açana kadar savaşma izni verildi. E adam senden savaşıyorsa kendini savunacaksın. Bunda şaşacak bir şey yok.
Başka bir ayette de Allah şöyle buyuruyor Allah'ım ve şeytandan Allah'a sığınırım. La ikrahe fiddin kad tebeyyene rüştü minel gay. Dinde zorlama yoktur. Bugün doğruluk sapıklıktan apaçık ayrılmıştır.
Ya dinde zorlama yoktur dendi mi zaten konu biter. Daha bu, bu öyle mi şöyle mi diye anlatılmaz.
Evet.
Daha hala işte şu ayeti şu, kardeşim bilmiyorsun o ayetin uygulama şeklini.
Evet.
Sıcak savaş var o dönemde, adam saldırıyor. Ona karşı kendinizi savunun diyor Allah ayette. Konu bu.
Siz daha önce söylemiştiniz. Savaş için gerekçe yok İslam'da, yani bir yere savaş açmak için bir kişiye dinde zorlama olmadığı için.
Ya dinde zorlama yok deyince konu bitmişken daha hala bunu zorlayarak değiştirmeye kalkmanın alemi ne yani? Dinde zorlama yok deyince dinde zorlama yok işte, anlamı bu. Hiç kimseyi inancından dolayı zorlayamıyorsun. Baskı yapamıyorsun. Bu kadar. IŞİD bu ayetleri yorumlarken Kur'an'a göre yorumlamıyor veya başka gruplar. Hadise göre o ayeti yorumluyor.
Evet.
Yani e, hadisin diyor şimdi şerhine bakalım diyor. Peygamber nasıl açıklamış bu ayeti diyor. Hadis.
Evet.
Yani doğrudan Kur'an'dan yaklaşmıyor. E, hadise göre bakarsan bambaşka şekil alır.
Evet.
Çünkü uydurma hadisenin ucu bucağı yok yani. E, tefsir kitaplarına bakıyorlar. Yine Bağnaz hocaların izahları var. E onlar da işte asın, kesin, doğrayın o şekilde açıklıyorlar. Hadis-i şerifin hükmü açıklıyor. Yani özetle Mehdiyet'in dışında bir çözüm olmadığı görülüyor.